Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki derslerimizde, ilk iki dersimizde tasavvuftaki ıslahi manalardan bahsetmiştik. Bugün de yine aynı şekilde tasavvuftaki ıslahi manalara değineceğiz. Ve dersimizin sonuna doğru ise sufilerin makam ve hallerine girmiş bulunacağız ve orada da tövbe konusunu inşallah sizlerle beraber işleyeceğiz. Bugünkü dersimizde havatır, ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin, varid, nefs, sır, ruh ve sufilerin makam ve hallerinden olan tövbeyi inşallah sizlerle işleyeceğiz. Bu hususta bizler bunların manalarını idrak edip ve Allah dostlarının bu husustaki yaklaşımlarını inşallah sizlere beyan edeceğiz. Öncelikle havatır, kalbe gelen düşünce, kalbe akan çağrı, ses, hitap gibi manaları ifade eder. Havatır bazen melaikeler tarafından, yani meleğin kalbe getirmiş olduğu bir düşünce olabilir, nefsin kalbe getirmiş olduğu bir düşünce olabilir, şeytan-ı la'inin kalbe getirmiş olduğu bir düşünce olabilir ve Hak Teala'nın kalbe düşürmüş olduğu bir düşünce olabilir. Tabii ki kalbe gelen düşünce eğer melekten gelirse buna ilham denir. Nefisten olunca hevacis denir. Yani gizli fısıltı ve desise manalarını ifade eder. Şeytan la'in tarafından gelirse vesvesedir. Yüce Allah Azze ve Celle Hazretleri tarafından kalbe atılan duygu ve düşünceler ise hak düşünce denir kıymetli dostlar. Şayet diyor gelen düşünce melaikeden olduğu zaman onun doğruluğu ilme dayalıdır. Yani Kur'an ve sünnete uygunluğu ile bilinir. Tabii ki bu hususta sufiler zahiri ilmin doğruluğuna şahitlik etmediği her düşünce batıldır diye ifade etmişler. Kalbe giden düşünce eğer şeytan aleyhillaneden olduğu zaman çoğunlukla haramlara çağırır şeytan lain. Nefisten olduğu zaman çoğunlukla şehvet, kibir ortaya koymayla nefse ait bir sıfatı yansıtmaya ne yapar? Çağırır. Bütün meşayihler, bütün şeyhler nefsin doğru söyleyemeyeceğini, kalbin ise yalan konuşmayacağını ifade etmişlerdir. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise sirruhu nefsin istekleri ile şeytan-ı la'inin vesvesesinin arasında şöyle bir farkın olduğunu beyan ediyor. Nefis bir şeyi istediği zaman insanda ısrarcı olur. Sürekli onu talep eder. Sen her ne kadar onu geri tepsen dahi her zaman önüne onu çıkarır. Ola ki nefsini terbiye etme yolunda belli bir kıvama geldin, o düşünceleri geri teptin, yine de ara ara seni ne yapar? Yoklar. Şeytan laine gelince o seni diyor bir günaha çağırır. Sen o günahı terk edince bu sefer başka bir günaha ne yapar seni? Meyleder. Yani şeytan için bütün kusur ve günahlar hepsi aynıdır. Ve denilmiştir ki melaike tarafından kalbe atılan düşüncelere, havatırlara sahibi çoğu kere katılır fakat çoğu kere de tersine hareket eder. Ama Allah Azze ve Celle Hazretlerinden Hak Teala tarafından gelen düşünce ise kuldan bir muhalefet olmaz. Kul gelen düşünceye ne yapar? Tabi olur. Havatırı bu şekilde anlattıktan sonra şimdi ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin. Yakin aslına baktığımız zaman üçü de aynı manayı ifade ediyor. Yani yakin alimlerin kullandığı manada sahibine herhangi bir şüphe gelmeyen ilim manasındadır yakin. Kur'an ve sünnette geçmediği için Allah Azze ve Celle Hazretlerin bir sıfatı olarak kullanılamaz. Tabii ki ilmel yakin, hakkal yakin, aynel yakin, yakinin ta kendisidir aslında. Aralarındaki ince mana ve nüanslardan dolayı farklı isimlerle anılırlar. Sufilerin ıslahında ilmel yakin kesin delile dayanması şart olan bir ilimdir. Aynel yakin keşif ile elde edilecek bir ilimdir. Hakkal yakin ise bizzat görmeye dayalı bir ilimdir. Yani bu konuda ne kadar güzel açıklamalar yapılsa dahi hepsinin sonuçta ifade edeceği mana söylediklerimizdir. Bu sebepten ötürü bizler ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakine kısa bir değinmeyle dersimize devam ediyoruz. Varit, varidat dediğimiz mesele kalbe gelen hayırlı düşünce ve feyizdir. Varit kulun bir kastı olmaksızın kalbe gelen güzel düşünceleri ifade eder. Şimdi baktığımız zaman havatır da kalbe gelen düşünceydi, varit de kalbe gelen düşünce. Fakat varit bazen Hak Teala tarafından gelir, bazen ilimden dolayı gelir. Varidat havatırdan biraz daha umumi manayı ifade eder. Yani havatır kalbe gelen değişik düşüncelerdir. Varidat umumidir. Burada kalbe gelen değişik düşüncelerdir. Bu bazen ilimden de kaynaklanabilir. Bazen Allah Azze ve Celle Hazretlerinin vergisinden de kaynaklanabilir. Dolayısıyla havatır biraz daha varidat, ya varidatın havatırdan umumi olması, varidat surur, Hüzün, kabz ve bast hallerini de aslında içerir. Yani genel bir tabirdir. Hani virdi olmayanın varidi olmaz derler ya, işte bu mukabildendir. Dolayısıyla varidat da Allah Azze ve Celle Hazretlerinin kulun kalbine vermiş olduğu hayırlı düşünce ve feyizleri ifade eder. Nefs, ruh, sır. Sufilerin kullandıkları özel tabirlerden nefs ve ruh sırrı bahsedeceğiz. Nefs, bir şeyin nefsi onun vücududur. Sufilere göre nefis, halkın anlayışındaki bir şeyin vücudu ve cisminin kalıbı manasında değildir. Sufilere göre nefis, kulun sahip olduğu bozuk sıfatlarla kötülenen ahlak ve fiillerden aslında bahseder. Kulun sahip olduğu bozukluklar aslında iki kısımdır kıymetli dostlar. Birincisi işlediği günahlar ve dine ters işler gibi kendisine ait olan fiiller, haram ve haramları yapması, helallerin tersini yapması, Allah Azze ve Celle Hazretlerinin istenmediği hal ve hareketleri yapması. Bu birinci kısım. İkincisi de insanın fıtratında olan kötü ahlaklar, hallerdir. Tabi bunların tedavi edilmesi mümkündür. Sürekli kişinin mücahede halinde bir mürşide, bir gönle, bir terbiye edicinin huzurunda bu hallerinden ne yapabilir? Kurtulabilir tabii ki. Birinci kısımdakiler nefse ait hükümler olup haram ve mekruh manasını ifade eder. İkinci kısımdakiler ise nefsin kendisine ait kötü ve düşük huylardır. Yani biraz daha açacak olursak nefse ait kötü sıfatlar kibir, gazap, kin, kötü ahlak, tahammülsüzlük ve bunlardır. Ama nefis için tedavisi en zor olan sıfat güzel bir hal olduğu zaman kendisinde yahut kendisinin bir kıymete sahip olduğunu düşünmesi. Yani benliktir. Ben diyen aşk olmaz, aşkta bencillik olmaz. Ben lafzını kullanması, bu nefsin bu düşüncesi gizli şirk olarak da kabul edilmiştir. Onun için nefsin tedavisinin en zor olduğu sıfat benliktir. Kendisindeki güzel ahlakı ayyuka çıkarmasıdır. Nefsin insan vücuduna bozuk ahlakların mahalli olarak konulmuş bir latife de olabilir. Nasıl ki ruh güzel ahlakların mahalli olarak bedene konulmuş bir yeri varsa nefsin de bu şekilde bozuk ahlakların mahalli olarak konulmuş bir yeri de olabilir, muhtemeldir. Nasıl ki gözün vücutta göre mahalli, kulağın işitme mahalli, burnun koklama mahalli, ağzın tatma mahalli gibi yerler olduğu gibi nefsin de buna benzer bir mahalli olabilir.
Ruh ehl-i sünnet alimleri farklı görüşler söylemişlerdir ruh hakkında. Ruh bedendeki hayattan ibarettir demişlerdir. Tabii ki bazıları da ruh bedene konulmuş müstakil, tek başına olabilen bir manevi cevherdir diye de tabir edilmiş. Yüce Allah bu latife ile insan bedenindeki hayatı devam ettirmekte, ruh bedende bulunduğu sürece insan özel bir hayat ile diri olmaktadır. Buna binaen ahirette ruh ile beden birlikte dirilecek, sevabı ve cezayı birlikte göreceklerdir. Ruhlar ezeli olmayıp sonradan yaratılmış varlıklardır. Sır da ruhlar gibi insan bedenine konulmuş bir latifedir denilebilir. Sufilerin temel usul ve anlayışlarına göre sır müşahade mahallidir. Nitekim ruhlar ilahi muhabbetin mahalli, kalpler de marifet ve irfanın mahallidir. Kul ile Hak Teala arasında gizli ve saklı kalan hallere de sır denir. Birinin şu sözü bu manadadır. Sufilerden yine hürlerin, eşyanın bağından kurtulmuş ariflerin göğüsleri sırların saklandığı kabirlerdir derler. Nefs ve ruh sırrı da bu şekilde açıkladıktan, beyan ettikten sonra Sufilerin makam, ahlak ve hallerinden bahsedeceğiz inşallah. Sufilerin makam ve ahlaklarından ıstılahi terimleri burada sonlandırmış bulunuyoruz. Şimdi ise tövbeden bahsedeceğiz. Tövbe kıymetli dostlar, dönmek, rücu etmek, pişmanlık duymak, insanın yapmış olduğu kötü fiiliyatlardan Allah Azze ve Celle Hazretlerine sığınması demektir. Tabii ki tövbe ile ilgili Allah Azze ve Celle Hazretleri Nur suresinde şöyle buyuruyor. Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun. Ey müminler, hep birlikte topluca Allah'a tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Enes bin Malik radıyallahu anh Efendimiz Hazreti Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimiz'den şöyle bir hadis bizlere müjdeliyor. Ettaibu mine'z-zenbi kemen la zenbe leh. Günahlarından tövbe eden kimse sanki hiç günah işlememiş gibidir. Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e tövbenin alameti nedir diye sorulunca Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz tövbenin alameti pişmanlıktır. Yani kulun pişmanlık duymasıdır. Tövbe hak yolcusunun Allah Azze ve Celle Hazretlerine murakabe etmek, ulaşmak isteyen hak yolcusunun ilk durağıdır. İlk menzili tövbedir. Önce pişmanlıktır. Hazreti Resulullah bir diğer hadisinde pişmanlık bir tövbedir diye buyurmuş. Kıymetli dostlar, ehl-i sünnet ulemasına göre tövbenin şartları vardır. Bir tövbenin sıhhatli, geçerli olabilmesi için kendisindeki şu üç şartın yerine gelmesi lazımdır. İşlediği günaha evvela pişman olacak kul. İşlediği günaha evvela pişmanlık, samimi bir Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tövbeten nasuh tövbe dediğimiz o tövbeyi yapacak. Ey iman edenler, Allah'a nasuh tövbesi edin. Yani o pişmanlığı kalbinde hakikaten hissedecek. İkinci şartı ise kusur ve günahını terk edecek. Kusur ve günahını tamamen artık terk edecek. Üçüncü şart ise yapmış olduğu günaha ve onun gibi bir kusura dönmemeye kesin karar vermesi lazım. Üç şartımız vardı. İşlediği günaha pişman olması, kusur ve günahı terk etmesi, yapmış olduğu günaha ve onun gibi bir kusura dönmemeye kesin karar vermesi lazımdır. Bir tövbenin sahih olabilmesi için, geçerli olabilmesi için bu üç şartı kendisinde barındırması lazımdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin pişmanlık bir tövbedir sözünü ulema değerlendirirken tövbenin en büyük ve en önemli şartı ifade edilmiştir aslında burada. Neye benzer aynı? Tıpkı Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hac Arafat vakfesinden ibarettir sözüne benzetilir. Nasıl benzetilir? Yani bunun manası nedir? Kişi diyor Arafat'ta vakfeye durması haccın en büyük rüknüdür. En büyük rüknü Arafat'ta durmaktır. Peki haccın başka rükünleri var mıdır? Vardır. Ama en büyük, en kuvvetli rükünü olmazsa olmazı Arafat vakfesidir. Dolayısıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin burada beyan etmiş olduğu pişmanlık bir tövbedir hadisinde ise bunu ifade ediyor. Yani tövbenin asıl şartı pişmanlıktır, nedamettir. Bir daha o günaha düşmemek için gayret etmektir. O pişmanlık işte bu baptan dolayı, bu kabilden dolayı bu hadise bazı ulemalar bu şekilde ifade etmiştir, benzetmişlerdir. Tövbenin başlangıcı kalbin derin gaflet uykusundan uyanıp kulun içinde bulunduğu kötü halini görmesidir. Kul bütün bunlara Allah'ın özel yardımıyla uğraşır. Nitekim her müminin kalbinde Allah'ın bir vaizi, yani kendisine hakka davet eden ilahi bir davetçi vardır kıymetli dostlar. Eğer kul diyor tövbesini birçok kere bozmuş fakat her defasında onu yenileme yönünde irade göstermişse gerçekten bu çok olmaktadır. Bu kimselerin tövbesinden ümit kesilmemelidir. Şüphesiz her şeyin olması için belirlenmiş bir vakit vardır. Yazılan vakit gelmeden O iş gerçekleşmez. Ebu Süleyman Darani'nin şöyle dediği anlatılır. İlk günlerimde bir kıssacı vaizin meclisine gider gelirdim. Sözleri kalbime tesir etti. Fakat yanından kalkınca sözlerinden kalbimde bir şey kalmadı. İkinci kez gittiğimde ise sözlerin tesiri kalbime tam sirayet etti ve kaldı. Evime döndüm, ne kadar sakıncalı oyun, eğlence, alet var ise hepsini kırdım ve ondan sonra samimi olarak hak yolunun yolcusu olarak devam ettim. Samimi tövbe eden kimse kötü hallerini değiştirir kıymetli dostlar. İnsanlara karışmak yerine kendi yalnızlığını, kendi hatalarına döner, kendi hatalarını kabullenir. Tamamen Hak Teala Azze ve Celle Hazretlerine yönelir kıymetli dostlar. Üstad Ebu Ali Dakkak rahmetullahi aleyh şöyle demiştir. Tövbe üç kısımdır. Evveli tövbe, ortası inabe, sonu ise evbedir. Tövbe malum zaten açıklamasını beyan ettik. İnabe ise hakka yönelme manasında. Evbe ise Allah Azze ve Celle Hazretleri ile tamamen onun aşkı ile inlemek manasındadır aslında. Tövbe müminlerin sıfatıdır. İnabe evliya ve Allah'a yakın kulların sıfatıdır. Evbe ise peygamberlerin sıfatıdır. Ki bu konuda Yüce Mevlamız şöyle buyurmaktadır müminlerin sıfatı olan tövbeden: Ey müminler, topluca Allah'a tövbe edin. Evliyaların inabesi, evliyaların Allah'a yakın olan kulların vasfı, Rabbine selim temiz bir kalp ile geldi delilini vermek yerinde olacaktır. Evbe ise o ne güzel bir kuldu, Hakka çokça yönelen biriydi. Ayet-i celilesini delil olarak verebiliriz kıymetli dostlar. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruhu demiştir ki tövbe şu üç şeyle tam gerçekleşir. Birincisi yapılan kusurlara pişmanlıktır. İkincisi Allah'ın yasakladığı işlere bir daha dönmemeye kesin karar vermektir. Üçüncüsü de haksızlık ettiği kimselerin hakkını yerine getirmesidir. Kıymetli dostlar, tövbe konumuzu burada sonlandırırken Allah dostlarından birkaç kelam ile inşallah bugünkü dersimizde bu şekilde sonlandıralım. Sehl bin Abdullah Tüsteri rahmetullahi aleyhin tövbe hakkındaki sözü. Tövbe ileride yaparım düşüncesini terk etmek ve gerekeni yerine getirmektir demiştir. Ebul Hüseyin Nuri de şöyle der rahmetullahi aleyh. Tövbe yüce Allah'ın dışındaki her şeyden dönmen ve kalbini Allah'a vermendir.
Büşenciye rahmetullahi aleyh tövbenin ne olduğu sorulunca şöyle diyor kendisi. Kul tövbe ettiği bir günahı hatırladığında içinde ona ait bir tat bulmuyorsa işte bu samimi bir tövbedir. Velilerden bir zat da şu şekilde diyor. Yalancıların tövbesi dillerinde olmaktadır. Yani dilleri ile estağfirullah derler fakat fiilleriyle günaha devam ederler. Kıymetli dostlar, Rabbim Allah Azze ve Celle Hazretlerine samimi tövbe eden kullarından eylesin. Bizleri büyüklerimizin, meşayihlerin, evliyaların yolundan ayırmasın. Her daim Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o perde inmesi ve günde 70 bir rivayete 100 kere tövbe istiğfar etmesi gibi bizlere de hakiki manada Allah Azze ve Celle Hazretlerine istiğfar eden kullarından eylesin. Bugünkü dersimizi de burada sonlandırmış bulunmaktayız. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'ahas salavat.